Malatya Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Erkan Özgür'den bölgede yakın zamanda deprem olacağına yönelik önemli bir uyarı geldi. Özgür, çok yıkıcı bir deprem geliyor, 6.5 ile 7.2 arasında deprem bekleniyor diye konuştu. Biz de iddianın sahibi Erkan Özgür'e soracağız. Şimdi Erkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Betül Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, 6.5 ile 7.2 arasında Malatya bölgesinde bir deprem bekleniyor dediniz. Ayrıntılarını sizden dinleyelim. Yani bu büyüklüklerde bir deprem yakın bir zamanda mı bekleniyor? Bir sıkışma mı var bölgede? Nedir detaylar efendim?
Şimdi biliyorsunuz 2020 yılında Sivrice'de yaşanan depremden dolayı buradaki hatlar kırılmaya başladı. Buradaki kırıldıkça bizim esas beklediğimiz Erkenek ve Çelikhan hattı sıkıştırıp duruyor. Bu 2 yıldır içerisinde 3000'e yakın deprem meydana geldi, irili ufaklı. Bu arası enerjisini boşaltırken diğer taraftaki Çelikhan Erkenek hattını sıkıştırmaya başladı. Sıkıştırınca burada gazlar birikmeye başladı. Burada hani biz belki dün bir basın toplantısında bugünü yarın diye söylemiştik ama depremin ne zaman olacağı belli değil. Bizim öngördüğümüz yakın bir zamanda deprem olacak gibi görünüyor. Çünkü niye? Bu elimizdeki veriler doğrultusunda Malatya zaten tarihi boyunca 2 kere yerle bir olmuş bir ilden bahsediyoruz. Burayı sıkıştırıp duruyor. Şimdi burası Anadolu fay hattı üzerinde olan illerden bir tanesi. Ondan dolayı biz hani buraya ilgi çekmek açısından Malatya kentini yöneten yöneticilerin bir an önce deprem olmadan önce neler yapmamız gerektiğini vurgulamak açısından kamuoyuna bir bilgi vermek istedik. Amacımız buydu. Amacımız deprem olmadan önce bu hat üzerindeki, biliyorsunuz Türkiye depremle yaşamak zorunda olan ülkelerden bir tanesi. Ama biz ne kadar depreme hazırız? Depremden önce ve sonrasında neler yapmamız gerektiğiyle ilgili herhangi çok bir bilgilere, donanımlara sahip değiliz gibi görünüyor. İşte en basit bizim Malatya ölçeğinde düşünürsek, işte Malatya ölçeğinde hani kenti yöneten yöneticilerin, belediyelerin planları yapılırken bu fay hatlarını niye işlemezler? Mesela biz fay yasası üzerine durduk mesela genel merkez ve bizler. Bu fay yasası 2020 yılında olan depremde de Sayın İçişleri Bakanımız gündeme getirmiştik ama sanırım sadece gündemde kaldı. Herhangi bir taslak veya çalışma yok gibi görünüyor. Biliyorsunuz Türkiye'de 24 il, 110 ilçe ve 500'e yakın köy ve mahalleler fay hattı üzerinde yer alıyor. Bunların bir önce plana geçirilmesi, bir önce kentsel dönüşümlerin hızlı şekilde yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Amacımız dedi burada can kaybı minimuma indirmek.
Şu anda peki Malatya'da korkutucu bir durum mu bu var? Fay yasasına göre baktığımızda, şehrin yapılanmasına değerlendirdiğimizde ürkütücü bir durum mu var?
Şimdi şöyle, biz bunu hani sadece deprem olduğu zaman akıla geliyoruz. Deprem olduktan sonra unutulup gidiyor maalesef. Yani bizden hani önümüzdeki yıllarda, günlerde ne zaman olacağı belli değil ama herhangi bir depremde Malatya depreme hazır mı?
Hı hı.
Hazırlıklı olmamız gerekiyor. Mesela hani bunu halkı bilinçlendirmek gerekiyor. Deprem olduğu anda insanların hemen arabasına binip köylerine şuraya buraya
Hasankeyf Gercüş Tüneli Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın video konferans yöntemiyle katıldığı törenle hizmete girdi. Kurdeleler kesildi. Ve sohbetimize Malatya Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Erkan Özgür'le devam edeceğiz. Erkan Bey, kusura bakmayın, valla böldük lafınızı.
Estağfurullah.
6.5 ve 7.2'lik bir Malatya'da uyarıdan söz ediyordunuz ve ben de size demiştim ki bölgenin yapılanması fay yasasına uygun mu? Şehirleşmede panik olabilecek bir durum var mı? Tehlike ne boyutta dedim. Buyurunuz efendim.
Şu anda panik olacak bir şey yok ama hani önümüzde bir gerçek var. Şu gerçek de şu. Yıllardır Malatya'da deprem oluyor. Zaten bu fay hattının kırılması yıllardır bekleniyor. Biliyorsunuz faylar biz hani tarihsel boyunca 100 yılda bir kırılıyor. Burada 100 yılını doldurmuş gibi görünüyor. Ondan dolayı tehlikeye arz etmek açısından yetkililerin bir an önce önlem almasını istiyoruz. Bizim amacımız buydu. Yani olası bir depremde Malatya'nın kentinin ne kadar depreme hazır olduğunu, çok da hazır olmadığını görüyoruz. Niye derseniz, mesela Malatya yakın zamanda planları yapıldı. 1/5 planı yapıldı. Bu planlar yapılırken sivil toplum kuruluşunda veya bizim gibi sivil toplum kuruluşlarındaki insanlardan bir bilgi alınmadı mesela. Bunların alınması gerekiyordu. Niye alınması gerekiyor? Bu planlara işlenmesi gerekiyordu. Mesela hani yapı denetim firmaları var. Yıllardır işte binaların denetlemeden sorumlu olduğu halde biz jeoloji mühendisleri olarak yapı denetim firmalarında herhangi bir istihdam görünmüyor. Olması gerekiyor. Çünkü ben binanın yapımından, yani ilk temel atımından sorumluyum. Yapı denetim firmalarında bir an önce jeoloji mühendislerinin olması gerekiyor. Kamu kurum kuruluşlarında birçok jeoloji mühendisi eksiklikleri var. Bunların bir an önce yerine yerleştirilmesi gerekiyor. Ve binalara ruhsatları imza atırken bir an önce jeoloji mühendislerinin bu ruhsatlara imza atması gerekiyor gibi bir sürü nedenler var. Biz Malatya kenti ölçeğinde bu önümüzdeki beklenen büyük depremle ilgili kamuoyuna bilgi vermek ve kamuoyuna dikkat çekmek açısından bu dünkü basın toplantısını yaptık. Bu fay hattının kırılması bugünü yarını yok. Yani 3 sene sonra da olabilir, bir sene de sonra olabilir, bir gün sonra da olabilir. Bunu biz bilemeyiz. Ama tarihsel sürece baktığımızda günü doldurmuş gibi görünüyor. Onun da ne zaman kırılacağı belli olmuyor. Amaç kırılmadan Deprem olmadan önce bizler neler yapmamız gerekiyor? Halk nasıl bir bilinçlenmesi gerekiyor? Kamuoyu nasıl bilinçlenmesi gerekiyor? Kamu kurum ve kuruluşların nasıl bilgilenmesi gerekiyor? Bunlara bilgi vermek, bunlara eğitim vermek, bunlara paneller düzenlemek, olası bir depremde neler yapmamız gerektiğini kamuya, kamuda çalışan arkadaşlara, halkı bilinçlendirmek gerekiyor. Bizim dikkat çekmek istediğimiz nokta bu. Mesela hani geçen mesela Malatya deprem olduğu zaman işte 2020 yılında insanların bir önce arabalarına binip şehri terk etmemeleri gerekiyor. Niye derseniz çünkü deprem olduğundan sonra enkaz altında kalan vatandaşlarımıza ulaşabilmek için kamuda çalışan insanların itfaiyesi, ambulansı, AFAD'ı, jandarması bunların bölgeye gitmesi gerekiyor. Sen trafiği işgal edersen bölgeye gecikiyor. Bunlar yani bunun gibi birçok nedenler var. Mesela toplama merkezleri vardır. İşte bu depremin olduğu yerlerde Malatya'da 75 tane toplama merkezinden bahsediyor ama halkın bu toplama merkezinin neresi olduğunu kimse bilmiyor. Bunu halka bilgilendirmek gerekiyor.
Şimdi 12 Kasım'da saat 18.57'de 81 ilde deprem tatbikatı yapılacak.
Evet, evet, evet.
Bu tatbikatlar aslında daha sıklıkla yapılması çok daha eğitici olacaktır değil mi efendim? Daha hazırlıklı en azından, yani depreme hazır olmak olur mu? Evet olur. Ne yapılması gerektiği anlamında bilinçlenir insanlar.
Evet, mesela 12 Kasım'da yapılacak AFAD tarafından bu Türkiye genelindeki bu bütün televizyonlarda şeylerde ama hani o dikkat çeken bir nokta.
Hı hı.
Ama biz bunu her zaman gündemde tutmamız gerekiyor. Yani deprem olmadan önce neler yapmamız gerektiğini, halk açısından halkın neler yapması gerektiğini, kamunun neler yapması gerektiğini, mesela kamuda yapılan binaların daha çok sağlam olması gerekiyor. Mesela 2020 yılında Malatya'da meydana gelen ve Sivrice'de olan depremde Malatya'da birçok yapıda hasar meydana geldi. Hasar meydana gelen binaların akıbeti ne oldu? Ağır hasar dediler, hafife çevirdiler, hafif dediler, ağıra çevirdiler. Bunlarda bir muallakta var. Şimdi ağır hasar vermişsiniz, binayı bir yıl içerisinde terk edin demişsiniz. Bu bir yıl içerisinde deprem olacağı ne malum? Ağır hasar verdiysen bu binanın bir önce yıkılması gerekiyor. Orada insanın oturmaması gerekiyor. Bir önce Malatya'da kentsel dönüşün daha hızlı yapılması gerekiyor.
Şimdi biz tabii Erkan Bey Malatya üzerinden konuşuyoruz ama benzer durum Adıyaman için de geçerli olduğu söyleniyor.
Çünkü kentsel yönün
Yani aslında o bölgeyi tehdit eden bir durum söz konusu. Yani sadece Malatya nezdinde bakmamak gerekiyor değil mi efendim?
sadece Malatya değil, Malatya ve civar illerden bahsediyoruz. Kahramanmaraş'tan bahsediyoruz, Sivas'tan bahsediyoruz, Elazığ'dan bahsediyoruz, özellikle Adıyaman'dan bahsediyoruz. Bu bölgeler zaten etkilenecek olan yerler, daha çok etkilenecek olan yerlerdir. Çünkü Çelikhan biliyorsunuz Adıyaman'a bağlı, Erkenek Malatya'ya bağlı. Bu hat üzerinde zaten bir yoğunlaşma var, bir sıkışma var.
Burada olası bir deprem çevre bütün illerde hissedilecek. Elazığ'da hissedilecek özellikle Adıyaman'da, Maraş'ta, Sivas'ta bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece Malatya ölçeğinde konuşuyoruz ama biz Malatya'da başkan olduğum için ben Malatya ölçeğinde konuşuyorum. Diğer iller de aynı akıbete sahiptir. Onların da bir önce bunlara çözüm olması gerekiyor. Mesela İl Afet Acil Durum Müdürlüğü tarafından IRAP raporları vardır mesela. IRAP raporu dediğimiz rapor afetlerden olmadan önce neler yapmamız gerektiğini, kamudaki insanlar neler yapması gerekiyor, vatandaş neler gibi bir raporlar hazırlandı. Bu rapor hazırlanırken Malatya'da bütün kamu kuruluşlarındaki bilgilerin alınması gerekiyor. Bütün kamuda, yani buradaki Malatya ölçeğindeki kamudaki arkadaşların onların bilgileri alması. Atıyorum DSİ'nin, işte karayollarının, bütün kamu kuruluşlarının orada eğitim alması gerekiyor. Onlara bilgi aktarması gerekiyor ki bütün kamunun ortak olarak o raporun çıkması gerekiyor. Bu rapor neye göre hazırlandı? Kime göre hazırlandı? Bilmiyoruz esasında. Ben inceleme fırsatı buldum ama çok da detaylı bir veriye sahip değildi gibime geldi bana o rapor.
Evet, deprem bizim gerçeğimiz, ona uygun yaşamak da zorundayız aslında ez cümle. Çok teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz bilgi ve yapmış olduğunuz uyarılar için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Malatya Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Erkan Özgür konuğumuzdu. Kendisiyle Malatya merkezli ve çevre illeri de etkileyebilecek olası bir depremi konuştuk. Neler yapılması gerekiyor, nasıl önlem alınması gerekiyor kendisiyle konuştuk ve sizlerle paylaştık.